Sıra sende dokuz arkadaşlar. Devam edelim. Hemen sorumuza bakalım. A artı B beş yüz on dörtten büyük, sekiz yüz kırk beşten küçük. A ve B üç basamaklı doğal sayılar olup A artı C bin olduğuna göre C'nin en küçük değeri. Şimdi arkadaşlar soru uzun gibi görünüyor ama olay yine bakın ben C'yi bulacağım ama C'nin en küçük değerini bulacağım. Şimdi buradan yola çıkarak C'yi en küçük bulmak için kesinlikle A'yı en büyük bulmalıyım. Doğru mu arkadaşım? A'yı ne kadar büyük bulursam soruyu da ben ona göre çözerim. Peki şurada A artı B'yi bir bulalım bakalım. A'yı ben olabildiğince büyük, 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 büyük bulmak istiyorsam arkadaşlar ne yapacağım? A artı B'nin ilk önce bir en büyük değerini bulalım. A artı B en büyük ne olur? sekiz yüz kırk dört olur mu? Bakıyorum. A artı B sekiz yüz kırk dört. Tabii ki A ve B üç basamaklı doğal sayılar olup he, bunlar üç basamaklıymış. Hemen o zaman ben A'yı olabildiğince büyük bulmak istiyorsam A'ya değer vermiyordum. B'yi olabildiğince küçük bulacaktım. Peki B doğal sayı ama üç basamaklı. İşte burada B'ye ben artık yüz değerini veririm. Dolayısıyla A'ya da yedi yüz kırk dört kalır arkadaşlar. Demek ki A'nın alacağı en büyük değer yedi yüz kırk dört iken ben A artı C'yi bin buluyorum. Tamam. Peki A kaçmış? yedi yüz kırk dört müymüş? Hemen A yerine yedi yüz kırk dört, nerede benim mavi kalemim? Artı C eşittir bin yazarsam bu yedi yüz kırk dört karşı tarafa gidecek arkadaşlar. C'nin değeri binden yedi yüz kırk çıktı. iki yüz altmış dört daha çıktı. iki yüz elli altıdır arkadaşlar. Yani doğru cevabım Denizli şıkkıdır. Bakın burası biraz daha karışık gibi. Baştan alırsam arkadaşlar esasen buna gerek yok. C'yi en küçük bulmak için arkadaşlar C'yi en küçük bulmak istiyorum. C'yi küçük tutmak için A'yı büyük tutmam lazım. Geliyorum. Burada A'yı büyük tutmak için ben A ile uğraşmıyorum. B'yi küçük tutuyorum. B en küçük kaç olabilir? Doğal sayıymış sıfır diyemem çünkü bu sefer üç basamaklı yüz dedim. Rakamları farklı demiş mi? Dememiş. O yüzden B'ye yüz dedim. A yedi yüz kırk dört oldu. A yedi yüz kırk dört iken C'nin alacağı değer de bin olması için iki yüz elli altıdır. Bir sonraki soruyla görüşmek üzere.